Bu elimdeki kameraları arkadaşlar gideceğim ve evin içinde gizli yerlere saklayacağım. Ondan sonra evden birkaç saatle ayrılacağım ve evde neler bitiyor onları göreceğim. Arkadaşlar sizce senin beni yağmur gibi aldatıyor mu? Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Bu arada arkadaşlar yağmur yat arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanalımıza bir maç unutmayın. Ne yapın arkadaşlar bunları? Yağmur inat. Sırf yağmur inat. Kapıyı açalım bakalım. İçeride birileri var mı? Bakalım şöyle bir garajı. Burada birisi var mı? Yok gibi gözüküyor. Tamam, mutfağa bakacağım. Hey, yemek yiyorsunuz. Allah Allah, burada değiller arkadaşlar. Tek olarak yukarı kat kaldı şu anda. Yukarı kata da şöyle çıkalım arkadaşlar. Banyoda birisi var mı? Şöyle bir bakalım. Yok, tamam, mükemmel arkadaşlar. Bakalım burada birisi var mı? Mükemmel arkadaşlar. İşte bu be. Galiba arkadaşlar market alışverişi falan gittiler. Burada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Sakın ama sakın biliyorsunuz dışarıda salgın var. Gerekmedikçe dışarıya çıkmayın. Ve arkadaşlar sakın birilerine sarılmayın, tokalaşmayın ve öpmeyin, tamam mı Darkcurse sayısı? Bunları sakın ama sakın arkadaşlar unutmayın yani. Her neyse, ellerinizi de 20 saniye fazla yıkamayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu kamerayı nereye yerleştirsem ya? Arkadaşlar ben birazcık şüpheli oldum yani birazcık Selin'den geçenki durumdan sonra. O yüzden birazcık yani evet birazcık şüphe oldu denilebilir. Çünkü beni aldattığını düşünüyorum. Sizce beni aldatıyor mu yoksa aldatmıyor mu? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalbacığım arkadaşlar. Tamamdır. Çiçeğin içine yerleştirin be. Mükemmel oldu. Banyoya koymayacağım arkadaşlar. Orası yani absürt bir yer olduğu için. Şimdi aşağıya gideceğim ve şimdi bir tane nereye koyabilirim arkadaşlar? Şöyle buraya koydum. Tamamdır. Ve bir tane de arkadaşlar şöyle şuraya koyacağım. Tablonun tam olarak yanına mı koysam? Buraya koyacağım arkadaşlar. Şuraya koyayım ya da ya. Nereye koysam ya? Allah Allah. Nereye koyabilirim ki? Şöyle şuraya koysam ha, televizyon üstünde kimse anlamaz. Ve ayrıca arkadaşlar bir tane dışarı koyacağım. Kimin geldiğini, kimin gittiğini göreceğim. Garaja koymama gerek yok ki. Garajda zaten bir olay olmaz arkadaşlar. Şöyle şuraya nereye koyabilirim? Düşünüyorum. Şöyle koydum arkadaşlar. Mükemmel. Kameramız çalışıyor mu? Evet, mükemmel arkadaşlar. Aktif bir şekilde hepsi 5 tane kameramız var. 5 de çalışıyor arkadaşlar. Mükemmel olacak. Unutmamışlar arkadaşlar. Cebimden şöyle şu silahlarımı, anahtarlarımı, telefonları falan hepsini şöyle çıkartayım. Tamam, bunu da buraya koyayım. Şimdi arkadaşlar evden ayrılma vakti. Hem de arkadaşlar nereye saklanabilirim ki düşünüyorum şu anda da. İlerisi olabilir aslında. Bu evin arkadaşlar inşaatı 2'de 1 girip diyorlar. Hala bitiremediler valla. Bu evin arkasına gideceğim. Bu evin arkasına beni kimse yakalayamayacak. Muhteşem bir arkadaşlar, muhteşem.
Evde kimse yok mu? Engincan abi. Engincan abi orada mısın?
Ya of ya, galiba dışarıda kaldık.
Olamaz Darkcurse sayısı. Arkadaşlar galiba çocuklar geldi. Aa, yakalanmak da istemiyorum ama şöyle bir kameradan bakmak istiyorum arkadaşlar. 3, 4, 5 arkadaşlar bakalım şöyle.
Ya galiba biz eve giremeyeceğiz kardeşim. Dışarıdan geldik de annemiz şeyde ya yani.
Evet ya, annemize şimdi biz bir saat beklemek zorunda mı kalacağız?
Ya kardeşim merak etme. Onun yani bir arkadaşı gelecek. Onunla birlikte onunla gelecekler yani. Hemen arayın şimdi telefonu birlikte onu. Gelirler.
Tamam kardeşim, tamam, anladım.
Olamaz ya. Birisi mi gelecek arkadaşlar? Oha! Tam zamanda yerleştirmişim kameraları vallahi billahi. Her neyse arkadaşlar yoldan geçiyormuş gibi falan yapacağım şimdi. Tamamdır. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz?
Aa Engincan abi.
Engincan abi valla tam da sana özledik gerçekten. Çok iyi ya, anahtarlarım var mı?
Vay tabii ki de var ya, olmaz benim anahtarlarım. Gelin ben size şöyle kapıyı açayım. Hadi hadi şöyle tamam. Şöyle arkadaşlar anahtarlarını falan yağlama zamanı gelmiş vallahi. Şöyle kameralar çalışıyor mu? Çalışıyor, mükemmel. Tamamdır. Gelin çocuklar içeriye girebilirsiniz.
Ya Engincan abi çok teşekkür ederiz sana. Gel kardeşim ellerimizi yıkayalım yemek yiyelim.
Evet kardeşim, aynen öyle.
Tamamdır. Hadi ben gidiyorum çocuklar. Olamaz arkadaşlar ya. Bir an önce evden çıkmam lazım. Ay Beni gördüklerini ya söylerse arkadaşlar. Ama kameraları merak etmediler ki. Onlar falan fark etmediler. Bakalım kameralar çalışıyor. İçerideki kamera çalışıyor mu arkadaşlar? Tamamdır, mükemmel vallahi mükemmel ya. Artık ne yapacağım? Evin arkasına falan pussam arkadaşlar. Abbas arasam mı? Yok ya. Abbas çok bellidir arkadaşlar. Her şey güldüğü için. Allah, sesler geliyor Darkcurse sayesi. Lan arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz Selin geliyor.
Ya of ya, artık evimin sonuna gelmeyi başarabildim. Şöyle bir bakayım camdan. Allah, çocuklar ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Allah'ım yarabbim, şöyle geçeyim arkadaşlar. Şöyle kamerayı alacağım bir saniye. Hadi. Tamam, 5. kamera. Şöyle bir bakalım.
Çocuklar kapıyı açar mısınız acaba? Anneniz geldi, ben geldim. Allah Allah, Engincan'ın arabası yok galiba ya. Neyse, Engincan bugün evde olmadığına göre artık bugün yapacağım çok şeyler var. Her neyse bakayım şöyle bir etrafa, tamam yok. Çocuklar açın şu kapıyı hadi ya. Heh, açtınız mı? Teşekkür ederim, geldim.
Arkadaşlar duydunuz mu? Neler dedi? Engincan evde yoksa yapacağım çok şeyler var dedi. Bir saniye ya. Bu cümlede arkadaşlar ne anlatılmak istendi ki? Acaba beni aldatıyor mu gerçekten de? Yok ya. Arkadaşlar senin beni aldatacağını düşünmüyorum ki. Yani gerçekten arkadaşı falandır. Aldatmıyordur değil mi? Ya arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız ya? Lütfen yorumlarda yazın. Sizce beni aldatıyor mu? Yoksa aldatmıyor mu? Bu da yağmur gibi mi ya? Yok arkadaşlar yok ya. Ben kafayı falan yemek zorundayım herhalde yani ya. Of ya of. Hayır öyle olmamıştır ya. Yok ya. Sen arkadaşıdır o ya. Yok öyle bir şey ya arkadaşlar. Olacağını falan sanmıyorum ki.
Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey söyleyeceğim. Engincan benim çok akılsız olduğumu zannediyor. Burada kameraları ve burada arkadaşlar kameraları görmediğimi zannediyor. Her neyse arkadaşlar, ben kıyafetlerimi değiştireceğim. <laughs> Şöyle şuraya giyeyim. Arkadaşlar şimdi telefonun bir arkadaşımı çağıracağım. Ve onunla birlikte Engincan'a şaka yapacağız. Onu aldatıyormuş gibi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşımla birlikte sevgili rol yapacağım. Muhteşem olacak Darkcurse ailesi. Engincan arkadaşlar beni diğer Yağmur gibi zannediyor ama ben şimdi onun Engincan'ı var ya çok yüzünü kızartacağım. Şimdi arkadaşımı arayacağım ve onu çağıracağım. Çocukları da bu şakaya katacağım. Darkcurse ailesi. Sakın yorumlarda bak böyle şey yaptım yazmayın, tamam mı? Engincan arkadaşlar <laughs> anlar yani. Ondan sonra bize kızar gerçekten de. Sizlerle birlikte bunu yapıyoruz. Anladınız mı? Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Alo Burak merhaba. Seni çok özledim aşkım.
Evet aşkım, ben de seni çok özledim. Bugün geliyor muyum? Evin boş muydu?
Evet ya, gelebilirsin tabii ki de. Engincan sana var ya, onu ben hiç sevmiyorum. Beni var ya onu sevmiş gibi gösteriyor yani kendini. <laughs> Onu kandırırım. Onun var ya tüm parasını yiyeceğim, tüm parasını.
Tamamdır tamamdır. O zaman plan güzel değil mi? Yağmur bu arada şaka değil mi?
Evet, bu gibi yapacağız yani dediğin gibi.
Anne öyle yağmur gibi.
Evet, sakın sesini çıkar. Neyse aşkım, benden önce gel tamam mı? Çocuklar da seni özledi zaten.
Tamamdır tamamdır, hemen geliyorum ben, merak etme.
Artık yok artık yok artık ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Duydunuz mu? Burak mıdır nedir? O buraya gelsin var ya. Burayı da görmüş olduğunuz lazer silahınla birlikte onun işini bitireceğim. Bir saniye arkadaşlar. Bu arabada ne böyle ya? Burada arkadaşlar klasik bir araba var.
Kapıyı açar mısın sevgilim?
Geliyorum bir saniye ya Burak. <laughs>
Olamaz arkadaşlar. Tipini görmem lazım. Birinci kamera. Allah yukarıdaymış arkadaşlar hala, tamam. Oha kapı açık arkadaşlar. Bir saniye. Kim geldi şöyle bakmam lazım. Hadi dönmüyor ya, dönmüyor. Yakınlaşmam lazım arkadaşlar. Direkt gidip onu öldürsem mi? Allah telefonu çalıyor. Alo.
Kardeşim seni uzaktan görüyorum. Ne yapıyorsun orada?
Abbas ya kapat telefonu. Allah'ım yarabbim, manyak mı nedir? Abbas arıyor. Nereden geliyor lan beni? Bakayım şöyle bir etrafa. Allah Allah. Nereden geliyor harbiden ya? Her neyse. Aa orada. Gördün sen Abbas. Neyse arkadaşlar konumuz Abbas'la ilgili değil. Biliyorsunuz ki eve şu anda bir adam geldi. Ne yapmam lazım? Garajın içine girmem lazım. Hadi arkadaşlar şöyle kapıyı açmam lazım. Hadi hop kapıyı şöyle kaldırdım. Tekrardan şöyle indireyim, tamamdır. Arkadaşlar bakalım böyle. Şu anda içeriye doğru giriyor galiba. Adımlarını attığın sesini falan duyuyorum arkadaşlar. Çok kötü bir parfüm kokusu geliyor. Iiii, ağır ağır geliyor hem de arkadaşlar. Her neyse Darkcurse sayısı. Şöyle arkadaşlar birazcık yakından mı? Yani kameralarda ses gelmediği için yakından duymak için buraya yakınlaştım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya buradan sonra böyle bir şey olacağını ben nasıl tahmin edemezdim ya. <laughs> Beni niye kimse sevmiyor arkadaşlar? Sizler beni seviyor musunuz ya? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepiniz yorumlara kalp bırakacağım tek tek bak. Vallahi yemin ederim arkadaşlar. Kimse beni sevmiyor Darkcurse ailesi. <laughs> Her neyse kamerada arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor. Bütün her şeyi göreceğim artık. Tekrardan şahit olacağım her şeye. Ben arkadaşlar böyle şeylerden şahit olmak zorundayım ya. Beni neden kimse sevmiyor? Neden bana kimse şey yapmıyor arkadaşlar? Düşünüyorum da of ya of. Yapacak hiçbir şey olduğunu sanmıyorum. Bakalım şöyle kameralardan bire geçelim. Allah arkadaşlar kaçıncı dedi ya? 5'te miydi? 4'te miydi? 3'te miydi? Yok ikinci dedi galiba. Evet arkadaşlar şurada şey yapalım.
Ben seni çok seviyordum. Hiçbir zaman seni unutamadım biliyor musun?
Niye bana bakarak konuşmuyorsun yani Burak ya?
Ya oraya bakmamın sebebi birisi gelir diye korkuyorum.
Olamaz arkadaşlar ya. Gerçekten sevgililermiş. Birisi gelir diye korkuyormuş. Şöyle kapıyı açayım. Tamam kapıyı kapatayım arkadaşlar. Şöyle şu kapıyı da kapatayım. Tamamdır. Yukarıya gidip arkadaşlar şimdi ben katil. Ay, yine ya abi ya. Of ya. Şöyle kamerayı artık arkadaşlar burada kaldırın. Allah alamıyorum şimdi. Uzanacağım. Hadi. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Almaya başarabildim. Başka nerede vardı? Şurada yukarıda vardı arkadaşlar ya. Şuna bakın, kapıyı öyle bir hızlı çarpmış ki şeyler falan olmuş yani. Lan bana bakın lan. Duydunuz mu lan beni?
Aa sen de kimsin ya?
Allah Engincan!
Ya sen ne yaptın zannediyorsun senin? Bu da kim?
Engincan bu benim arkadaşım. Ne oldu ya, bir şey mi var?
Arkadaşın da bu yatak odasında ne yapıyor bu arkadaşın yani senin? Yoksa senin yani erkek arkadaşın olabilir mi bu? Sevgili arkadaşı olabilir mi yoksa?
Engincan sen olayı yanlış anladın.
Nasıl yanlış anlamışım olayı ya senin? Ha, nasıl yanlış anlamışım?
Vallahi sen bence yanlış anladın olayı kardeşim.
Söyleyin bakalım bana. Ha, gerçek olayı anlatın da ben de dinleyeyim.
Engincan gerçek olay ne biliyor musun? Senin 5 saatten beri gidip bu evin içine kameraları falan yerleştirmen.
Bir saniye. Sen kameraları yerleştirin biliyor muydun?
Evet biliyordum tabii ki de Engincan. Abbas söyledi.
Ulan Abbas, ulan Abbas. E peki ya bu adam?
Engincan bu benim arkadaşım Burak.
Merhaba kardeşim, ben Burak. <laughs> Ne oldu? Sevgilisi mi zannettin? Aldatacağını falan mı düşündün?
Ya yok ya. Yok ya öyle olmadı.
Engincan sen birazcık utanmışa benziyorsun. Benden böyle şeyler bekledin ya. Vallahi sana yazıklar olsun Engincan.
Ya ama ya of ya ben gidiyorum arkadaşlar. Of ya arkadaşlar ya beni kandırırlar Darkcurse sayesi. Ben gerçekten anlatıyor zannettim de yok ya. Yağmur gibi değil ki arkadaşlar bunlar. Yağmur olsa 10 kere 100 kere 1000 kere falan yapardı bunu.
Sen bize küsmedin değil mi?
Hayır küsmedim, merak etme ya. Şu anda ben dışarıdayım da. <laughs> Araba da çok güzelmiş arkadaşlar. Şunun arabasını ben tekerleklerini şöyle bir patlatayım. Aklı başına gelsin ya. Her neyse arkadaşlar. Of ya, çocuklara bakın, onlar da orada konuşuyor. Yemek falan yiyorlar hala. Hiçbir şeyden haberleri falan yok yani ya. Gitti bu kadar kamera falan yerleştiririm. Her neyse arkadaşlar ya. Vallahi billahi çok iyi şekilde yani yerleştirmiştim ama olmadı ya. Anlaşıldı. Yani arkadaşlar anlaşılmasaydı peki getirir mi düşünür mü? Yok ya, öyle bir şey olmazdı. Herhalde yapmaz değil mi?